Ehe.
Sanki bir şey yapmayı unuttum. Ha doğru, kilitleyecektik.
Aşağıda var. Evet.
Kilitledi. Bir dakika. Bir dakika.
Kalk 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 kalk.
<laughs> Olamaz. Anahtarı temizlik arabasının içinde düşürdüm. Elimi şimdi ıslatamam ya WW. Sonra alırım. Hem şimdi adam çıkmak üzeredir. Eğer beni hala yerleri silmemiş olarak görürse adam iyice sinirlenir. Önce bir yerleri sileyim.
Pık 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 pık.
Yerleri silerken daha tipli göründü.
Aynen. Pık pık pık. Nasıl silmişim yerleri, beğendin mi? İlk gün.
İlk günkü gibi olmuş. Aferin. Tabii.
Her neyse, ben şimdi dışarıya çıkıyorum. Sen buraları iyice temizle. Bu arada geldiğimde senin evet.
Senin görüşeceğiz. <laughs>
Başka hiç polis kıyafetini bulamadım. Şimdi ben ne giyeceğim? Bu ay geldiğimde üstüm iyice kurumuş olsun.
Bir dakika, bizim polis kıyafetine ihtiyacımız vardı. Bunu alabiliriz. Ne yapalım? Başka polis elbisesi bulamadım. Mecbur bunu alacağım. Hiç yoktan iyidir. Ancak bu elbiseyi alabilmem için hademe kıyafetini burada bırakmam lazım. İyiymiş kardeş. Sen de kimsin? Neye benziyorum? Maymuna mı?
Biraz öyle. Yok canım yani. <laughs> Son zamanlarda buraya sürekli yeni birileri çalışmaya başladı. Ama benim haberim olmuyor bundan. Mesela yeni sabah bir adamı göreve başlamış, bugün haberim oldu. Şimdi ne sen? Ya bir de sen sanki o salak adamaya benziyorsun.
İnsan insana benzermiş. Hadi canım, sana kolay gelsin. Bye. Ve bir de sakın bir daha o hademeye salak deme.
Niye ki? Yoksa onun kardeş misiniz? Nasıl tahmin ettim ama?
Gerçeği söylemek gerekirse bok gibiydi. Hadi canım, benim işim gücüm var, tutma beni. Demek öyle, neyse.
Şimdi kuyumcuya girelim.
Kuyumcu. Ben Maltepe Emniyet Müdürlüğü'nden geliyorum. Dükkanınıza iki hırsız girmiş, olayı soruşturmak için geldim efendim.
Oo, hoş geldiniz efendim. Kimleri görüyorum. Ama zahmet olmazsa kimliğinizi görebilir miyim?
Aslında zahmet olur Hüsnücüğüm. Şimdi geçelim bu fasofisaları, direkt konuya gelelim.
Üzgünüm efendim ama kimliğinizi görmeden size bilgi veremem. Hem belki sahte polissiniz. Gerçek polisin üzerinde mutlaka kimliği olur. Zaten üstünüzde kahve lekesi var. Gerçek polis olduğunuzu nereden bileceğim?
Tamam, kimliğim burada bir yerlerde olacaktı. Aa tüh ya, kimliğimi evde unutmuşum. Şu şanssızlığa bakar mısın?
İyi o zaman kimliğinizi getirdiğinizde size olay hakkında konuşuruz efendim. İyi günler.
Fuck this shit.
Abi şu kuyruğu üstünde ne kadar piç çıktı.
Abi hakikaten adama belirtelim.
Oo, Abuzittin kıyafetini bulmuşsun. Ama ne bu leke böyle? Kıfayet bulmuşsun. Ne?
<laughs>
<laughs> Yeter artık kıfayet kıfayet. Kıfayetception yap bu bölümde lütfen.
Bir dakika, onunla ilgili bir montaj yapabilirim buraya. Ne yapayım kanka?
Olabilir.
Ancak böyle bulabilirdim. Ama bir de kimlik bulabilmem lazım kanka ya.
Merak etme, onu da bir yerlerden bulursun. Bir an önce şu kaseti al, yüzüğü kimin satın aldığını öğrenelim.
Kim satın almış öğrenelim.
Abi ben doğaçlama okuyorum bazen. Anladın sen de.
Ama iyi okuyorsun. Cümlenin doğru hali o. Adam düzgün cümle kuramamış.
Teşekkür ederim Erdemciğim.
Rica ederim ciğerim. Şimdi biz o zaman kimlik çıkartacağız. Kimlik nasıl çıkartılır? Nereden çıkartılır?
Sokak satıcısından çıkar.
Sokak satıcısından.
Buyur abi, bir şey mi bakmıştın?
<laughs> Bir dakika.
Ya polis mi?
Bunu demeden önce, çünkü bunu deyince muhtemelen sohbet bitecek. Şuna basacağım.
Şu üstümdeki. Abi benim kuru temizleyicisine benzer bir halim mi var? Bu herif polis de niye benimle alay edebileceğimi sanıyor ya? Dua etsin. Suçkan sabıkam var, yoksa ben yapacağımı bilirdim.
Burada silah satan biri var mı?
Ne silah satan biri mi? Burada hiç sanmıyorum. Burada öyle şeyler olmaz.
Hı. Bana polis kimliği çıkartabilir misin?
Abi çok komiksin. Bir polis kimliği çıkartmak mı? Eyvah eyvah eyvah. Hiç güleceğim yok mu?
Yok ya, gerçekten sordum.
Ama beni keriz sanıyor herhalde. Yok abi ya, ben yasal olmayan işler yapmam. Hem yapsam bile bir polise polis kimliği de çıkarmam.
Yok koçum, ben gerçek polis değilim.
He tabi öyledir.
Sahiden gerçek polis değilim. Hem eğer gerçek polis olsaydım niye polis kimliği çıkarmak isteyeyim ki?
Artık siz polislerin tuzağına düşmem. Polisception. Kusura bakma ama sana bu konuda yardımcı olamam.
Polis.
İyi günler abi.
Abi hakikaten polisiz. Polisiz diye adam inanmıyor. Oğlum yüzümü de mi hatırlamıyorsun lan? Mal oğlum mal. Abi bu oyundakiler mal ya. Ben daha bir şey demiyorum.
Öyle abi.
Şu tipi hatırlamam.
Abi.
Neyse değişelim. O zaman bu halimizle gideceğiz. Kimlik için.
Hı hı. Ne zaman sırayı geri getireceksin? Artık iyice kızmaya başladım.
En yakın zamanda getiririm.
Senin için iyi olur. Çünkü artık haciz işlemlerine başlayacağım bunu gibi. Bir silah için haciz işlemlerine başlamak.
Yani.
Evet.
Bana polis kim?
İlk ini iş yap. Niye sürekli sigara Sana ne be?
Niye sürekli sigara içiyorsun?
Vazife olmadığın işlere kalkışma.
<laughs> İler. İyi be, ne halin varsa gör.
İyi be.
Sana da iyilik yaramıyor. İç o zıkkımı da geber git.
Biraz daha konuşmaya devam edersen sen gebereceksin. Hadi Allah.
Allah.
Hayrola, ne işgal karıştırmıyorsun? Önce sigara şimdi polis kimliği. Ne sen silah bir geri girmedim.
Hiç polisçilik oynayacağım da. Silah da daha lazım, getiririm bir ara.
Abuzittin Rıza Baba oluyor.
Lel.
He, anladım, birini çekeceksin. Neyse tamam, çıkartırım ama kimliğin üstüne yapıştırmak için bana bir tane resmini vermelisin. Ama resmine bir sıkıntı gibi olsun. Öyle sıçarken ki resmin olmasın. Polis <laughs> kıyafetiyle çekilmiş olsun, anladın mı?
<laughs> Tamam, anladım.
İyi o zaman ben işlemlere başlıyorum. Sen resmini getirdiğinde tamamlanır.
O zaman vesikalık çekeceğiz. Nereden çekeceğiz?
Sokak sakıncasından.
Ben burada çekemem. Şu resmi de mi buradan çekeceğiz?
Şu... Hayır abi. Pardon yanlış oldu. Kuşçu. Kuşçu, kuşçu, kuşçu. Kuşçu, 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 kuşçu.
Fotoğraf makinesi. Kamerayı buldum ama resim çektirmek için müsait değilim. Niye ki?
Abi Abuzittin selfie mi çekecek acaba?
Abi. <laughs>
Düşünsene adam vesikalık gelene gidiyor selfie çektiriyor.
Gerçi ikisi de aynı şey gibi de. Hani bir nevi. Neyse, polis kıyafetini giydik. Şimdi çektim. Kankam kamerayı kullanmama bir şey demez herhalde. Dot. Resim.
Of be, ne kadar da yakışıklıyım. Evet, neredesin Abuzittin?
<clears throat> Yes.
Neredesin?
Kesinlikle öylesin.
Allah belanı vermesin Abuzittin. Neredesin? Sokak sakıcısına gel bakalım.
Amin. Şunu bir değiştirelim tekrar.
Kimi çıkartma işlemleri nasıl gidiyor Erdem?
Şunu vereceğiz.
Hı, tamam. Bu resim olur. 5 milyon lira verirsen sen kimliği alırsın.
Ne parası ya?
Ne parası olacak kimliği çıkarmanın parası? Bedava mı sandın? Her şeyin bir karşılığı olur.
Ama benim 5 milyonum yok ki. Ne yapacağız? Borcumu başka türlü ödeyemez miyim?
Nasıl mesela?
Yani ne bileyim, bir sorunun falan varsa çözebilirim. Herhangi bir problemine yardımcı olabilirim.
Silahını isteyecek. Silahını isteyecek.
Yani.
Aslında şu an bir sıkıntım var. Bu sıkıntımı çözebilirsen sana kimliğimi verebilirim. Verebilir mi?
Verebilirim. <laughs> Neymiş bakalım sıkıntın?
Şu yan taraftaki su sesi beni çıldırtıyor. Özellikle geceleri bir türlü uyutmuyor. Son 4 gündür su sesi yüzünden neredeyse hiç uyuyamadım. Ne yaparsam yapayım su sesi kesemedim. Su sesi kesemedim.
Su sesi kesemedim.
Borumu ne çaklamış? Borumu ne çaklamış? Sürekli su damlatıyor. Şu karşılıklı su sesini kesersen sana kimliğini veririm. Her şey bir karşılığı vardır değil mi? Her neyse herkese kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin.
Lel.
Abi
Bunu nasıl durduracağız acaba? Boru çatlamış, su damlatıyor. Kimliği alabilmek için bu sesi durdurmanın bir yolunu bulmalıyım. Ellerimle kapatabileceğimi de sanmıyorum. Bir şeyler bulmalıyım ki izleyenleri çok tutmak istemiyorum. O yüzden sanırım what?
Üzgünüm efendim ama şimdilik üst kata çıkamazsınız.
Nedenmiş o?
İşe yeni başladığını söyleyen bir adamın daha deponun anahtarını almayı geri getirmedi. Daha sonra araştırdım ki son günlerde işe hiç yeni başlayan bir adam olmamış. Yani demek oluyor ki adam hırsızmış ve o herif hala burada bir yerlerde. Eğer buradan çıkmış olsaydı mutlaka görürdüm çünkü bütün gün buradan ayrılmadım. Mal herif.
Adam başka bir yerlerden çıkmış olamaz mı?
İmkansız, imkansız. Buradan
İmkansız.